Hazreti Ömer radıyallahu anh geceleri nefsini hesaba çeker ve dizlerini döverek ey Ömer söyle bakalım giden günde ne yaptın? Bazen de gündüzün bir tenhaya çekilip kendini muhasebe eder ve ey nefs, Allah Teala'ya yemin ederim ki ya ona karşı takva gözeteceksin ya da o seni cezalandıracaktır derdi. Bu Hazreti Ömer radıyallahu anh hayatında mutat vardı zaten. Mesela bazen çıkardı hutbeye, cuma değil yani, cuma hutbesi değil. İnsanlara hitap ederdi yani. İnsanların şeyine çıkardı huzuruna, derdi ki ey Ömer sen bir zamanlar işte deve çobanıydın. Bilmem halalarının verdiği üç beş hurmaya onların eline bakardın. Karnın bile doymazdı falan. Bunları anlatır anlatır insanlara. Bir gün Ebu Ubeyde bin Cerrah diyor ki ya emir el müminin, yani bunları sürekli insanlara niye hatırlatıp duruyorsun? Diyor ki nefsime diyor, çünkü şey geliyor. Yani nefis diyor ki bana bak sen emir el müminin oldun. Senin vesilenle İslam dünyasının kıtaları fethettiler yani. İran, Suriye, Mısır, ta kuzeyde Azerbaycan topraklarına varmış yani. Ermenistan bölgesi fethedilmiş. Ya, yani düşünün ki Türkiye'nin kaç yüz misli bir toprağın hakimiyetinde Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın emrinde olan şey. Onun zamanında İslam tarih kitaplarında ne anlatılıyor? Onun zamanında on iki bin tane minber yapılmış. on iki bin minber ne demek biliyor musun? on iki bin belde demek, belde. Çünkü her bir beldede, her bir köye fethettikleri her bir şehre bir mescid inşa ediyorlar. Yani her bir şehirde on tane on beş tane mescit yok. Çünkü zaman da yok zaten buna. Rivayetlere göre Belazuri'de anlatılıyor bu. on iki bin tane minber yapılıyor. on iki bin şehir fethedilmiş ya. Bunun daha ötesi de var yani. Ve bunlara ne yapıyor bu insan? Valiler gönderiyor. Yetiştirdiği insanları gönderiyor. Öyle değil mi? Öyle fethettim buraya bir minber koy değil yani. Sen bugün ailendeki üç tane bebeğe bakamıyorsun. Öbürü çikolata istiyor, öbürü bilmem iPad istiyor, öbürü bilmem iPhone istiyor, öbürü biraz büyüyor araba istiyor. Zıvanadan çıkıyorsun yani, çileden çıkıyorsun. Üç tane bebeğe bakamıyorsun. Sonra da Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın diyelim ki yönetimine, onun yaşantısına söz söyleyecek cürette bulunuyorsun. Vallahi adamın dilinden asarlar yani, başka bir şey değil. Cehennemin makaslarıyla adamın dilinden keserler kardeşim. Sahabeye söz söylerken insan biraz izan sahibi olması lazım. Sen kendi bulunduğun makamda bile talebeni bile şey yapamıyorsun. Öyle mi? üç beş tane talebeyi bile görüp gözetemiyorsun. Huzeyfetül Yaman'a soruyor ya, diyor ki madem diyor söyleyemeyeceksin, bana diyor benim tayin ettiğim valiler arasında hiç münafık var mı? Onu bari söyle diyor. O söyleyemem diyor. Ya ısrar ediyor, diyor ki bir tane söyle diyor.
Huzeyfetül Yeman diyor ki vallahi sabah diyor Ömer bir mektup yazdı. Onun ismini zikretmiyor tabii, hiç kimse de zikretmiyor. Ama diyor onu yani ismini söylemediği halde o adamı buldu ve onun istifasını, mektubunu gönderdi, onu geri çağırttırdı. Düşünün ki on iki bin beldeye minber koydurtturmuş bir insan kim nerede ne yapıyor hepsini görüyor, biliyor. Belki de. Yani söylüyorlar ya, yani Fırat'ın kenarında bir kuzuyu bir kurt kapsa onun hesabını Ömer'den soracak, Allah Teala'dan ben korkarım diyor ya. Bu öyle kardeşim, altı boş bir söz falan değil yani. Hayatıyla ispat edilmiş bir söz yani bu. Yani o insanların zaten söylediklerinden daha fazla şey ispat ediyor. Allah nimetlerini sermiş. Allah bizlere aynı ahlaklardan eylesin inşallah. O insanların hayatlarına bakıp ders almamızı bizlere nasip eylesin. Ama buna rağmen aynı Hazreti Ömer Efendimiz Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Tam dokuz yerinden bıçaklandı değil mi secdedeyken, hançerlendi ve işte doktor çağırıyorlar, bakıyor, diyor ki bir süt içirin. Sütü içiriyorlar tabi, içirilen süt, ağzından içirilen süt, bağırsaklarından affedersin, hepsinden yerinden boşalınca diyor ki bizim daha yapacağımız bir şey yok yani. Çünkü ameliyat yapacak durumları yok, bir şey yok yani. Vefat edecektir artık. Hazreti Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki babam dedi ki bana, oğlum dedi diyor, şu başımı dizinden al toprağa koy. Baba dedim diyor, rahat yani, burası daha rahat. Yok sen toprağa koy. Niye dedim diyor. Dedi ki diyor, vallahi eğer ki ben Allah Teala beni affederse, rahmet edip de cennete koyarsa en azından tevazulu bir şekilde Allah Teala'nın huzuruna varayım. Ama Allah Teala beni affetmeyecekse en azından bu toprak olasıca yüz, en azından toprak olsun da gitsin böyle, bu vaziyette gitsin. Ben Allah'tan bunu diliyorum diyor. Ya bu aren dedi şeye bak ya. Bu ne bu? Bu işte denge kardeşim, denge. Yani o kaç bin tane belde fethedilmiş onun eliyle vefat edecek. Diyor ki Hafsa annemizi çağırıyor. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh çağırıyor. Evlattan çağırıyor. Diyor ki benim bu kadar borcum var. Borcuma karşılık benim bu evimi satın, oturduğu ev. Ve diyor yetmezse Adi oğullarından para toplayın, borcumu da kapatsınlar. Borcunun olması sebebi ne? Allah için hizmete adamış yani. Ya düşünün ki o günün hazineleri onun emrinde yani. Sadece Suriye'de fethettikleri toprakta, Medain'de fethettikleri zaman kırk bin tane askere, sadece kırk bin, orada o fethiye katılan kırk bin askere düşen altın sayısı dokuz bin. Her birine dokuz bin altın, yani Cumhuriyet altını düşünün, her birine dokuzar bin altın düşüyor. Yani her bir asker milyoner, milyarder.
Ve onun elinden nice topraklar fethedilmiş. Ve bu insan vefat edecek. Ne diyor? Oturduğum evi satın, borcuma karşılık da onu ödeyin. Ve onun borcuna karşılık evini satıyorlar, hakikaten satılıyor ve borçları bitmeyince de sahabe efendilerimiz onun borçlarını kapatıyorlar. Kardeşim, yönetici dediğin adam böyle olur işte. Allah'a kul olmak mı istiyorsun? İşte ha sana örnek yani. Misal insanlar. Tabii ki Allah Teala bunlardan hoşnut ve razı olacak. Çünkü yaşantısıyla doğumundan vefatına kadar her şeyle ortaya koymuşlar yani Allah'a kul olmanın nasıl olduğunu. Bizim gibi söz sözü tüketmiyorlar yani. Meymun İbni Mehran şöyle diyor: kişi kendi nefsini, ortağını hesaba çekmeden daha fazla ve daha sıkı bir şekilde hesaba çekmedikçe takva ehlinden olmaz. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh vefat edeceği zaman yerine halife olarak e, Hazreti Ömer radıyallahu anh'a vasiyet ediyor ve şöyle diyor. Bakın bu söz önemli, bu cümle. Hiç kimse bana Ömer'den daha sevimli değildir. Yani ben hiç kimseyi Ömer'i sevdiğim kadar sevmem radıyallahu anh. Fakat bu sözü söyleyince hemen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz daha fazla sevdiğini hatırlamış ve söylemiş olduğu sözü yanlış bularak yaşayan hiç kimse bana Ömer'den daha sevimli değildir demiştir. Böylece ölümle yüzleştiği son deminde bile söz ve fiillerini muhasebe etme ve yanlıştan dönme adetini sürdürmüştür. Ebu Talha radıyallahu anh namaz içindeyken bir an başını kaldırıp ağaca bak, konan bir kuşa bakmış. Fakat daha sonra bu yaptığının yanlış olduğunu düşünmüş ve bu yanlışa kefaret olması için meşhur bahçesini, yani o meşhur işte kaç yüz tane hurmalık olan bahçeyi ne yapıyor Allah için? Tasadduk ediyor. Niye? Çünkü namazı durmuş mübarek Ebu Talha, bir kuşa gözü takılıyor. Kuş oradan oraya konuyor, oradan oraya, rengarenk bir kuş. Ona da hayran kalıyor. Neyse namazı bitiriyor. Ya diyor ki ya böyle bir namaz mı olur ya? Ben diyor bu kuş, Allah'ın yarattığı bu kuş bile beni diyor alıkoydu. En iyisi ben bunu tasadduk edeyim de bahçeyi buradan kurtulayım. Yani bir de bizim misallere bakın. Adam işte namaza gidiyor, hani <laughs> hoca efendi namazın rekatını eksik kıldırmış. Diyor ki ya herhalde namazı eksik kıldırdık. Vallahi hocam diyor birisi oradan namazı eksik kıldırdın, üç kıldırdın. Ya diyor maşallah nasıl anladın? Vallahi diyor senin arkana durduğum zaman diyor benim diyor dört tane iş yeri var, dört tane de kasası var. Her bir rekatta bir kasaya kapatıyordum ama üçüncü rekatta dördüncü kasaya kapatamadık. <laughs> Yani açık kaldı kasa. Öyle olmasın yani inşallah. Evet. Burayı da okuyalım mı? Neyse burada bırakalım olmazsa. Abdullah İbni Selam radıyallahu anh'ın verdiği şeyde misallerde haftaya devam ederiz. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha ma salavat.